Merhaba arkadaşlar, Işılca kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Yeni bir vlogda tekrar sizlerle görüşmek benim için çok mutlu, çok heyecanlıyım ve İstanbul acayip derecede sıcak arkadaşlar. Çok zor şartlarda çekim yapıyoruz. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, İran'a gitmiştim. İran'da alışveriş yaptım ve çok güzel videolar çektim. Kiş Adası'na gittim. Zaten onun videosunu koymuştum. İzleyen arkadaşlar bilir. İzlemeyenler de şuralarda bir yerlerde linklerini bırakacağım arkadaşlar. Oradan izleyin. Gerçekten muhteşem bir adaydı. İran'da diğer bir gittiğim bölge ise isfahan şehri. İsfahan'da muhteşem bir yer ve orada da çok güzel halılar, halıcılar ve tarihi mekanlar var. Şiddetle İran'a gittiğinizde İran'da isfahan bölgesine de gitmenizi tavsiye ederim. Orada müthiş bir insanla karşılaştım ve kendisinden çok güzel halılar, dekoratif ürünler aldım. Şimdi birazcık ondan bahsedeceğim çünkü kendisiyle uzun uzun bir söyleşi yaptım. Bunu da video haline getirdim. Birazdan o videoya geçeceğiz ama önce size aldıklarımı göstermek istiyorum. Nakş-ı Cihan Meydanı'nda, İsfahan'ın Nakş-ı Cihan Meydanı'nda Şah Camisi'nin yanında sağda bir dükkan. Ee, çok tatlı bir karşılaşmamız oldu kendisiyle. Ee, ismi de buradan söyleyeyim, Parsa. Parsa Bey müthiş bir insan. Eski Kaşkay Türklerinden ve çok eski zamanlarda İsfahan'a yerleşmiş ve orada halıcılık işine yönelmiş. Uzun yıllardır halı işlerinde meşgul bir arkadaş. Tesadüf ben de Nakş-ı Cihan e, meydanındayken Şah Camisi'nin çıkışında e, karşılaştık ve bir çay içmeye, benim Türk olduğumu öğrenince bir çay içmeye davet etti. Ben de bu nacizane ve samimi davetini kırmayarak dükkanını ziyaret ettim. E, tamamen alışveriş maksatlı değildi ama oradaki kendisinden dinlediğim, birazdan izleyeceğiniz videoda anlattıkları beni çok etkiledi. Çünkü bütün halıların tarihi, tarihçesi, dokunma aşamaları hepsinden bahsetti. Uzun uzun güzel bir söyleşi yaptık. Buradan da Parsa Bey'e sevgilerimi iletiyorum. Eminim ki videomu izliyordur kendisi. Şimdi Parsa Bey'den e, aldığım çok harika bir el emeği göz nuru halıyı göstermek istiyorum. Fiyatları da gerçekten Türkiye'ye göre uygun arkadaşlar. İran'a giderseniz kesinlikle Nakş-ı Cihan e, Meydanı'ndaki Şah Camii'nin yanında Parsa Bey'i bulun. E, böyle çok güzel e, dokumaları olan harika bir halı aldım ben kendisinden. E, çok güzel şöyle bir abajur aldım. Daha bunları evimde dekore etme fırsatı bulamadım ama bu hafta yapacağım inşallah güzel bir şark köşesi. Ondan sonra şöyle çok güzel bir duvara asmak için böyle gene el emeği, göz nuru harika işlenmiş böyle bir ip aldım, duvar ipi. Ve iki tane de çok güzel puf aldım. Bunların içine ya köpük ya da sil-, boncuk silikon alıp dolduracağım.
Şu şekilde çok güzel. Halıyı yayıp etrafına da bu pufları koyacağım. Duvara da o süsleri ve ortaya avizeyi astığımda güzel bir köşe oluşturmayı planlıyorum. Bunlar da bu şekilde böyle puflar. İçleri dolduğunda harika bir e, koltuk haline alıyor arkadaşlar. Ben böyle şeyler aldım kendisinden. Şimdi hep birlikte Parsa Bey'in ağzından İran halılarını, İran'daki motifleri izlemek için videoya geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir halı dükkanına geldik. İran'a gelmişken el dokuması, yün, ipek halıları, e, kilim desen halıları hakkında bilgi almak için abimizin yanına geldik. Şimdi halılar hakkında bilgi alacağız kendisinden. Merhaba, teşekkür ederim önce beni kabul ettiğin için.
Hoş geldiniz. Rica ederim. Rica ederiz. Bak. Bakalım böyle halılar. Burada sadece el işi halı var. Makine halısı yok. Bizim dükkanımızda bir izinimiz var. Devletten izinimiz var. İran halısını satıyoruz.
Hı hı.
Yani makine halısını bu dükkanda bulamayız. İran halısı ve de el işi. Normalde iki model farklı farklı halılarımız var. Göçebe halısı ve şehir halısı.
Hı hı.
Bu halıları biz şehir halısını diyoruz. Adamlar bu halının dokuma, dokumaları için bir desenle, des, desenlere ihtiyaç var.
Hı hı.
Desenin üstüne bakıp düğümleri devam edip ve halı yapıyor.
Hı hı.
Ama göçebe halıların desenler hepsi kafadan gelir. Hıyali bir desen. Adam kendi için düşünür, ne gör, ne var ne yok, o kafa yüzüne bir tane halı yapıyor.
Hı hı.
İran'da normalde biz on altıya on yedi farklı farklı göçebelerimiz var. Ve o adamlar İran her tarafında oturuyorlar. Bu Kaşkay halısı.
Hı
Keşkaylar Türk, İran Türkleri İsfahan ve Shiraz'ın etrafında, o Zagros Dağı'nın etrafında oturup böyle halılar yapıyorlar. Bu gerçekten bir yeni bir halı.
hı.
Bizim dükkanımızda eski halılar da bulabilirsiniz. Ama bu saf yün ve yeni bir halı. Bazı göçebeler daha fazla şeyde, küçük köylerde ya çadırlarda yaşamıyorlar. Bazıları şimdi büyük şehirlerde girip aynı zamanda yani önceden deseni kullandırıp ama yeni bir halı yapıyorlar.
Hı hı.
Bu halı yeni bir halı ama desen bir eski bir desen.
Eski.
Halın içinde her bir tane figür görüyorsunuz. Her bir tane figür bir anlamı var.
Hı hı.
Mesela burada şey çadırları bulabilirsiniz. Bakalım burada çadırları bulabilirsiniz. Horus deseni görürsünüz.
Hı hı.
Yıldız deseni görebilirsiniz. Kelebek deseni görebilirsiniz.
Çiçek galiba.
Çiçekleri görebilirsiniz. Tabii ki. Bu yani adam ne görüyor? Hayatında ne var? Onu şeyinde kafasında yapıp ve halı içine getiriyor.
Hı hı.
Halıyla bize konuşuyor. Diyor ki mesela ben çadır, bende çadır var. Hayat ağacı var, gül var, kelebek, kelebek var. Her şey benim hayatımda var. Onun için hayatının şeyini, anlamısını halı içine getiriyor. Bu biraz yeni bir halı ama dükkanımızda eski halı da var.
Hı hı.
Mesela Bu biraz eski bir halı. otuz otuz beş sene bundan önce bu halı yapıplar.
Hmm. Oo, çok güzel.
Her zaman da böyle göstereyim.
Çok güzel.
Deve yünü ve kuzu yünü karışık. Burası kuzu yünü ve burası deve yünü. Bu halı otuz otuz beş sene bundan önce yapıplar. Adamlar evinde kullantırıplar. Aynı zamanda böyle göstereyim.
Çok güzel.
İran halıları çok devamlı bir halı. Yani gerçekten e, yüz sene içinde evde kullandırabilirsiniz. Hiç boza, yani bozlanmak yani kalır her zaman.
Bozulmaz, ömürlük.
Tabii ki. Ömürlük tabii ki. Bakalım böyle şeyler çok antika bir şeylerimiz var. Uzun değil. Bu önceden bir tane heybeymiş. Adam eşyasını içinde atıp ve taşıyormuş önceden.
Hmm. Bu da çok güzel ama.
Bu bir tane heybeymiş. Önceden böyle bir şeymiş.
Ay çok güzel bu.
Bakalım lütfen.
Çift taraflı da kullanılır bu.
Bu tarafı dike, bu tarafı aynı. Adam içine eşyasını atıp ve hem, hem de at üstüne atıp ve, ve taşıyor.
Ay süper.
Onun için biz heybe diyoruz. Biz bunları böyle alıp etrafını kesiyoruz ve birbirinden açıyoruz.
Hı hı. Ay çok güzel.
Böyle yere serebilirsiniz. Güzel bir dekorasyon olabilir. Hem modern evlere ve hem de tradisyonel evlere böyle halılar uyar.
Evet çok güzel.
Bu Bahtiyari bir halısı.
Evet.
Bahtiyarlar ve Kaşkaylar komşudurlar. Birbirine yakın bir, bir yerde yaşıyorlar ve hem de yardımcı olurlar birbirine.
Hı hı.
Bunda o Kaşkaylar Türkçe konuşuyorlar ama bundan dilleri daha fa- farklı. Ama bunda beraber birbirine Farsça konuşuyorlar.
Hı hı. Çok beğendim bunu.
Bu biraz, bu, bu dediğim gibi mesela otuz beş ya kırk sene bundan önce bu heybe yapıplar ve sadece şey için, yani taşıma için e, bunları önceden eşyaları içinde taşıyormuşlar. Şeylerimiz var arkadaşlar. Böyle şeyler. Bu önceden bir tane sofraymış.
Sofra.
Hı. Sizde de sofra var. Bu da önceden bir tane sofraymış. Adamlar yani göçebeler beş altı ay bir yerde kalıyorlar. Aynı zamanda ekmek yapıyorlar ve ekmek için bir önceden bir sofra böyle yapıplar, dikipler. Burasına hamur atıplar. E, hamur attı, bir kaç saat bekliyorlar. Hamur hazırlandı. E, nene evde ya çadırda hamuru açıp ekmek yapıyor. Ekmek bitti, bu tarafını silir. O tarafını böyle serir. Adamlar etrafında oturup ve ekmek yiyorlar. Onun için bir sofra değil.
Vay vay vay.
Bunda çok otantik bir şeyler, orijinal bir şeyler. Böyle, böyle şeyler biraz zor, daha fazla yapmıyorlar gerçekten.
Evet. Ama emek gerçekten şu ikisi çok hoşuma gitti, güzel.
Yani çok güzel bir şeyler yani bunlar.
Hiç böyle görmemiştim ben.
Ya ipek halılar var. Böyle şeyler, bu saf ipek, göçebe ipeği. Bunda bu ipekler ve şehir ipekleri çok farklı. Onun deseni biz dört e, safran bahçesi deseni diyoruz. Her bir tanesi bir tane bahçe, bir tane safran bahçesi anlamısı var.
Hmm. Evet.
Renge bakın, her taraftan rengi farklı oluyor.
Renkleri de aynı, evet.
Böyle ufak şeyler var. Saf ipek. Kum halısı, yüzde yüz ipek. Bunun dokuma için bir ay zaman sürüyor adam için. Çünkü tezgah ufak oldu, o zaman dokuma çok zor oluyor. Bu mesela dört mevsim deseni. Bu gül deseni. Bakalım işçilisine bakın. Bu caminin deseni. Caminin içine giriyorsunuz.
Evet.
Ya bu tavus kuşu deseni.
Evet, gördük onu camide az önce.
Ya da ki böyle halılar ufak naim halısı, ipek, yün ve pamuk karışık. Bakalım üç tane farklı farklı cinsi var. Pamuk, yün ve ipek karışık. Ve hem de isfahan halısı, isfahan halısı, isfahan halısı her zaman ipek ve yün karışık. Saçaklar ipek ve düğünler yün. Bakalım saçaklar ipek.
Hmm.
Ahalinin içinde de ipekleri bulabilirsiniz. Parlı renkler var ya, yani güllerin etrafında parlı renkler ipek. Burası yün ve saçaklar ipek.
Hı hı, çok güzel.
Ve hem de saf ipekler tabii ki böyle şeyler var. Bakın lütfen. Yüzde yüz ipek. Düğümler bu halı içinde çok önemli. Bir tane kvadrat santimetre, bir kvadrat, bir tane kvadrat santimetre içinde yüz kırk dört tane düğümü var.
Bir kare metre, bir metrekare, bir metrekare içinde.
Bir tane kvadrat, yok bir sant.
Ha, bir santimetre.
Bir santim, bir santim, bir santimetrin kare içinde yüz kırk dört tane düğümü var.
Allah Allah.
Yani on iki, on iki bir tane kvadrat santimetre içinde.
Nerede bu düğümler?
Burada ya yakında
Bakalım, bak, bak.
Ne?
bir santimetre.
Böyle sayıyorsunuz. Bir sayı, on iki, on iki bir santimetre içinde yüz kırk dört tane düğümü var.
Bir. Yüz kırk.
Maşallah.
Bunun, bu halının dokuma için bir sene zaman suyu bir adam için.
Bunun fiyatı ya kaç dolar?
Bakalım bu mesele bu kalitede dolar değil çünkü bizim
Paha biç.
Dolar, dolar, dolar.
paramız çok. Bu mesela bin beş yüz bin altı yüz dolar yapacak.
Harika ya.
Gerçekten değer bu fiyata. Çünkü adam bir sene çalışır böyle halı yapıyor.
Bu Avrupa'da daha kaç kat?
Gerçekten kalitesi yüzüne.
Avrupa'da daha çok pahalı.
Tabii ki Avrupa'da daha fazla. Ve hem de şey var, kilimler var.
Vay vay vay.
Bu da bir tane sofraymış, güzel bir şey. Kilim ve halı karışık, bakalım. Lütfen.
İşte benim tarzım bunlar herhalde ya.
Hmm.
Ben seviyorum böyle kilim şeylerini.
Kilim, kilim ve halı iki tane tekniki var. Kilim iğne işi, halı düğüm.
Evet, yani modernle eskiyi birleştirmiş.
Evet, evet, aynı.
Tabii ki.
Güzel, bu da farklı.
Ortası daha soluk kilim, kenarlar halı.
Halici. Bu da kilim. Yine işi çok güzel. Bakalım lütfen. Rengi farklı ya. Baluçistan tarafında, Pakistan sınırında o taraflarda bu kilim yapılıyor. Biraz eski bir kilim. En az yirmi beş otuz sene bundan önce. Biraz eski bir şey. İşine bakın, arkasına bakın lütfen.
Hı hı.
Çok güzel bir şeyler.
Evet, güzel.
Geçebilirim mi?
Tabii.
Pardon.
Dükkan sizin. <laughs>
Bu da güzel bir kilim. No, güzel. Bakalım lütfen.
Bu nereye ait?
Fıstık rengi. Meşhed.
Meşe.
Ben sarı çok severim. O yüzden şu duvardaki halı ilgimi çekti.
Renkler hepsi doğal mı bunun?
Bu da yüzde yüz doğal rengi. Kök boya. Yani sıcak suyla yıkama yapın. Bir iş olmaz.
Hı hı.
Renk hiç bozulamaz. Bakalım bu da başka.
Bu nereye?
Bu Tebriz tarafında. Küçük köy var. O adamlar orada otururlar böyle böyle kilimler. Bu kilim, bu halı değil. İki tane.
Bunlar makineye atılıyor mu?
Makinede gerçekten tavsiye etmi, tavsiye etmiyoruz.
otuz derecede.
Çünkü tabii ki bozlar yani.
Bozduruyor şey.
Hmm.
Eline normalde halıya kilimin biz yıkama yapmaz.
Hmm.
Belki bir şey üstüne döküle, mesela çay, kahve, başka bir şey üstüne döküle, eline yıkama yapabiliriz.
Hı hı. Hmm.
O kısmı yani her yeri değil yani.
Makine içini tabii ki.
Leğende çiğneriz.
Yani makine içini tabii.
Ayakla çiğneriz o şekilde.
Tabii. Tamam.
Hadi میگیرن عکسش.
Ne?
Arkadaşlar zorlu bir pazarlığın, zorlu bir mücadelenin ardından
Hemen şunu.
نه اون که دیگه.
Musa ne?
biraz e, cadılığımı konuşturarak bir tane güzel İran halısı aldık. Buradaki esnafımıza da katkı olsun diye. Abicim biraz zarar ettiğini söylüyor ama. İki tane <laughs> iki tane puf aldım arkadaşlar.
Zararım gerçekten iyi zararlıyım ya. Ama fiyatları söylemeyin lütfen.
Ee, evet, fiyatları söylemiyorum.
Çünkü gelen adamla bu fiyatları hiç satamam ya.
Ama benim kanalımda benim ismimi söyleyerek İran'a yolunuz düşerse bu abime gelin, size daha iyi indirim yapacağına söz verdi, değil mi?
İndirim var mı?
Tabii ki.
İnşallah inşallah.
Kayıtlara evet der miyiz?
Evet diyelim yani, indirim yaparım. Ama lütfen bunda gibi indirim yapmayın siz ya. Çünkü zarar ya, bir şey kalmadı ya.
Bir halı aldım arkadaşlar dediğim gibi. İki tane puf aldım. Bir tane de avize süsü aldım. El emeği, göz nuru.
Bir tane de abisi hediye verdi.
Hayırlı olsun.
Onlar da dedi lütfen.
İki tane de ip hediye verdi bana. Gönlünden koptu. Anladınız siz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Ee,
Devam ediyoruz İran'ı gezmeye.
İn kartı ne?
Evet, tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Umarım siz de Parsa Bey'i benim gibi samimi bulmuşsunuzdur. İsfahan'a yolunuz düşerse mutlaka kendisine uğrayın. Dükkanda da az önce videoda da gördüğünüz gibi harika kilimler var. Hepsi el emeği, göz nuru, çok güzel motifler var. Ben özellikle heybe modellerinde de aklım kalmadı değil. Kendisiyle <laughs> iletişime geçip zaten ara ara siparişlerimi geçeceğim. Böyle de bir güzellik sağlıyor kendisi sağ olsun. Kendisinin iletişim bilgilerini gene açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Gün be gün sizlerle büyüyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.